İbadetler yalnız Allah'ın rızası gözetilerek yapılmalıdır. Sadece dünyaya ait faydaları olsun diye ibadet yapıldığında insan sadece dünyaya ait faydalarından yararlanabilir ve bu işten sevap kazanamaz. Çünkü ameller niyetlere göredir. Eğer niyetinizde sadece sağlıklı olmak için oruç tutmak varsa bu size ibadet sevabı kazandırmaz. Sadece Allah rızası olduğu için oruç tutulmalıdır. Ramazan ayı nefsin kendi acizliğini görmesi açısından çok önemli bir aydır. Nefis bu sayede acizliğini ve dünyanın geçici olduğunu fark eder ve kendine çekidüzen verir. Cenab-ı Hak nefsi farklı azaplarla azaplandırmasına rağmen nefis sadece açlıkla imtihan olmuş ve sadece o şekilde terbiye olmuş ve acizliğinin farkına varmış. Bizler de bu Ramazan ayında kendi kusurlarımızı, hatalarımızı görerek bunlardan arınmak için bu ayı fırsat olarak görmeliyiz ve ona göre çalışmalıyız.